Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarla pikniğe gidiyoruz. Çiringoz'a gidiyoruz abi. Hayrın Anahtarı Derneği olarak kadromuz on bir kişi. İnşallah saat bir sularında çıktık. Ee, iki buçuk gibi oradayız. Çadır kur falan saat olur üç. Ondan sonra bakacağız bakalım ne yapacağız.
Sabah namazı ve dönüş.
<laughs> Aynen öyle inşallah. İlker abi var işte. Senin ismin ne kardeş?
Yakup abi.
Yakup. Senin adın neydi?
Enes.
Enes.
Yakup, Enes, Ömer.
Ömer. Bilal. Bilal uykulu biraz. Kendinde değil. <laughs> Arada bir samurtlar gibi sohbete katılıyor. Gidiyoruz bakalım hayırlısı inşallah diyoruz. Evet arkadaşlar, Hayrın Anahtarı Derneği lastik havamız bir indi. Şu an lastik havası basıyoruz.
Şimdi buna hava basıyorum, biraz sonra hava basacağım oğlum, hiç merak etme.
Aynen. <laughs> Şöyle cemaatimizi çekelim Hüseyin Bey. Şöyle.
İyi yolda gidiyormuş bu ya.
Mecbur gülüyorsun. Bunu zor kaçırdım evden var ya, bu kaçırana kadar canım çıktı.
Yani az daha gidemeyecektik yani.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle bir şey planlamışsın ki mübarek.
Hava çok sıcak.
Sokaklarda Esenyurt'tan çıkamadık bir türlü senin yüzünden ya.
Vallahi hava da bayağı serinmiş Şahin abi.
Ulan Fatih sen de var ya hiç gitmeyelim diye dua ediyordun. Ulan tam da benim istediğim gibi oldu. Şartlar oluşmaya başladı. Gitmeyeceğiz herhalde. Ben sesimi çıkartmayayım biraz daha.
Bir iki şey daha unutsaydık daha gidemedik herhalde.
Vallahi.
Ya da birkaç kişi daha bekleseydik.
Ama Yunus çok şey çıktı yani bu sefer.
Evet.
Azimli.
İlla gidecek gidecek.
Şu arkada gördüğünüz Bilal çok mutlu bakın.
İlla o.
Sabaha kadar uyuyor, başka bir işi gücü yok.
Bilal sen hangi ara bindin?
Bunu zorla mı getirdiler? Ne yaptılar hiç bilmiyorum yani.
Bilal, o Bilal sensin demek ha.
Oldu oldu otuz iki bastı. Bitti.
Tabii ki.
Sponsorumuz Şahin abi. Köy ağası seçeceğiz. Tek kuruş vermeyeceğiz.
Bilal bizi
Hepsi <laughs> Şahin abiden.
Bilal bizi pazar günü şeyde de kaybetti.
Şu...
Neredeydi lan orası?
Sorma ya.
Halkalı'da mı nerede?
Evet hocalarım nasıl gidiyor?
İyi.
Dur bakayım.
Hocam.
Sofi var mı yorgunluğun Sofi?
Benim mi? Yok.
Hı?
Geldik zaten, yirmi dakika yolumuz kaldı ya.
Abi ben dedim herhalde Bolu'ya falan indik ya. <laughs> Kaç saat oldu yani.
Abi ne şehri bari?
Ne? Ne?
Ne şehri bari?
Ben adamı
Bilmiyorum ki babam verdi işte.
yirmi yedi diyor la. yirmi yedi şuraya bak. He söyle.
Kullanıyoruz.
biz arabaya gittik ya.
He.
Ben bisikletin tekerleğini şişiriyorum pompayla.
He.
Mecbur, mecbur,
O güzelmiş abi.
Geliyor bamba
mecburiyetten kullanıyor.
Allah.
Daha güzelleri var da işte babamın tesbih olduğu için.
Tamam. Ne oldu İbrahim abi?
Tamam İbrahim, devam ediyoruz inşallah.
Arkadaşlar
Sen bundan sonra yürüyerek gidiyorsun. Hadi.
seni burada köpeklere yem edeceğiz oğlum.
Allah korusun.
Bundan sonrasını katırlarla.
<laughs>
Buradan öte makine işine versin.
Tamam, havamızı bastık gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar bunlar deli abi. Bunlar bu saatte gelmişler pikniğe bak. Burası böyle komple. Şöyle. Kendimi çekmiyorum bir şey olmamak için. Haydi bismillah diye.
Daha önce kaç kere gelmediniz siz?
Böyle daha önce e, biz
Motor başladı mı lan?
Daha geleneksel olmadı mı yoksa?
e, bir kere abi, biz e, gelmemiş.
Hayrın Anahtarı Derneği Part bir. İlk defa kamp deneyimi.
El feneri
Kamp denemi yok ya.
İlk defa.
Nerede o?
Bu Fatih çadır kurmaya çalışıyor.
En son verim abi.
Babasından yamuk bir çivi bulmuş. Sabahtan beri uğraşıyor.
Şey versene onu. Lazım o.
Şurası yumurta ekibi. Yumurta ekibini çek.
Lazım o.
Nerede o yumurta ekibi? Ha.
Lazım lazım iş yapacak.
Birazdan sucuklu yumurta pişecek. Hafızımız uyuyor, onu da çek. Yakınlaş. Sucuklu yumurta olmadan uyanmayacak herhalde büyük ihtimal. O yumurtanın kokusunu alınca anca uyanır.
Arkadaşlar çöp poşetimiz var mı? Gençlik.
Çöp poşeti mi?
Çöp poşeti var mı?
Çek abi. Abi ikinci çadırımızı çek. Hüseyin abi kurdu orayı. Çek Hüseyin abinin çadırını çek. Git yanına git.
Hocam sen masayı sofrayı diz ya sana zahmet. Sen geç şöyle.
Fatih çadırın içinden çıkacağım ama David Kapıcı gitti.
Bardak, bardaklarımız orada. Şöyle bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam menümüz neyle başlıyor?
Menümüz önce çekimde miyiz?
Evet.
Menümüz torku bisküvitle başlıyor.
Hocam reklam yapmayalım. Şey yiyoruz ondan sonra. Allah.
Reklama mı girelim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oldu mu abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sucuklu yumurta pişireceğiz.
Evet, yan tarafa
Yani yağda pişerken videosunu yapacağız arkadaşlar.
yemeklerimiz ben hocam şöyle.
Video devam edecek.
Gel abi.
Tuzdan haber var mı?
Yok mu? Gel abi. Ne? Senin arabada çay var mı? Abi çay, çay vardı ya.
Sucuklu yumurtalar pişiyor ama çay unuttuk diyorlar bir.
Şeker var mı? Çay yok.
Çay olmadığı bir söyleniyor yani.
Işıklı.
Bakacağız.
Çay.
İnşallah çay vardır ya.
Yeni mi geldi?
Semaver var. Boş su içeceğiz galiba abi. Çay gözükmüyor.
Tuz da var da gel de bu.
Nerede mesela?
Ya burada. Motorlar nerede abi?
Şöyle bir yere koydum ama yerlere.
Tuzu bulduk mu?
Bakayım abi hemen.
Şahin abi yumurta ön tarafta mıydı?
Yumurta
Şu Enes aldık yazmış ya.
Ön tarafta.
orada orada yumurta önünüzde.
Sorsana bir.
Enes.
Enes aldık yazmış bana mesajda.
Ne o?
Abi yumurtalar burada.
Hangi Enes ya?
Uyuyan çocuk var ya.
Nerede? Ha nerede? Hangi bizim Enes hocam?
He, bana mesaj atmış aldık aldık diye.
Çayı aldık.
Evet.
Osman ver onu bana.
Enes Hoca. Oğlum çayı ben bizim elindeydi ya, hatırlıyorum ya. Enes Hoca.
Oğlum en önemli şeyle almamışlar ya.
Çocuklarımız pişiyor.
Yumurtalar burada. Abi ya.
Seninle de aramızda konuştuk ha.
Açalım.
Kaşıkla mı ya? Oğlum şey var diye. Maşa var.
Ha bir tane patlamış.
Bir de katalım abi.
Yeni patlamış. Yeni mi patladı acaba?
Yeni yeni.
Dökeyim mi?
Dök dök.
Dök dök abi, bir şey olmaz ondan.
Neyse artık nefsimize hakim olacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tam.
Ben şöyle götürün şurada da boğayım ya. Hakikaten azıcık boğayım ben bunu ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Daha hafif yani. Bu adam da çayı çok sever ha.
Oğlum sen çay var dedin mi demedin mi?
Bana mesaj geldi. Aha bu uyuyan Enes var ya bak gömülmüş. Abi çay aldık aldık yazmış. Keşke alsaymışsın.
Ya keşkeyle bir iş yapacağız burada. Gecenin üç buçuğunda Yunus.
Tuz nerede? Tuz.
Tuzu verdim oraya.
Abi İlker abinin morali çok bozuk. Adam haklı.
Şöyle e, lavaş ekmeği nerede?
Lavaş arabada.
Tamam.
İlker'in arabada.
Abi çay ya.
Abi çayı siz nerede gördünüz ya?
Rüyamızda gördük herhalde Yunus.
Markette mi gördünüz? Nerede gördünüz? Allah Allah.
Yunus.
Yazık ya bu insanlara.
Ya şu şekerin yanındaydı arkadaş ya.
Şekerin ya. İyi şekeri almışsınız ha, helal olsun.
Şu an semaver kaynıyor ama boş su.
Çok iyi.
<laughs> Allah'ım. Ben anlamadım ya.
Semaver var, su var.
Ver oradan su ver ya.
Şu arabaya bir daha baksana arabaya şu iki arabaya baksana.
Canım sıkıldı ya. Ver şuna su ver. Moralim bozuldu ya.
Sence ne eksik?
Vallahi sinirleniyorum ya.
Sem semaver var, su var, odun var, ateş var, şeker var.
İlker abi ya. Senden ne konuştuk ne oldu görüyor musun?
Ne eksik sence? Ha bu Yunus'un aklına ne uyuyor?
Moral bozmaya gerek yok. Devam.
Aynen.
Hayır bu Yunus'un aklına ben ne?
<laughs> Çıkan ağlıyor İlker abinin de çaktırmıyor vallahi. Bu adam mesaj attı İlker abi bize. Yunus dedi çay alayım mı dedi. Ben de o sıra Esenyurt'ta camiye koşturuyordum.
Ha.
Sonra aradım mı şu vatandaşı. Şu uyuyan hafız kardeşimizi.
Ama kabahat sende.
Evet kabahat sen de abi yani.
Al abi bir tane çay, ne olacak ya?
Ama sucuklu yumurtanın yanında çay...
Bu kadar şey almışsın da bir paket çay mı zor gelecek yani?
Sucuklu yumurtanın da çay çok güzel giderdi ha.
Sucuğumuzu almışız, dilim dilim doğranmış. Yumurtamız. Abi. Lan git lan, ne çekip duruyorsun?
Şunu da çekeyim de bak. Şeker hazır arkadaşlar. Geliyorsunuz. Semaver kaynıyor.
Çay var ya oğlum, burada çay var.
Yunus şu büyük arabaya baksana Yunus, orada Mustafa var.
Semaver kaynıyor ama boş kaynıyor. Çay may yok.
Oğlum şu arabaya bak, arabaya arabaya bak.
Tamam biraz videoyu sonlandırıyoruz. Abi yumurtayı kırdın mı? Işık tutsana abi yumurtaya bakalım. Oo, on numara yumurta. Ama çay olsa da iyi giderdi ha Hüseyin Usta.
Çay yok mu?
Çay alınmamış mı?
Çay yok.
Nasıl yok?
Çay mağduru. Boş su kaynıyor şu an. Ya olmadı şu arkadaşlardan temin ederiz ya.
Tamam bu yumurta oldu. Bu yumurta oldu. Aygıta gibi bir karaktersizi bitiriyorsun. Ya bitirmeye çalışıyorsun. Ama kimsenin haberi yok. Batman kaç kilometre ya? bin altı yüz kilometre mi? Adam oradan soğutuculu tırlara yüklüyor. Buraya kadar getiriyor. on liraya dondurma satıyor.
Biliyor musun biz yedik kaç defa şey bana da lezzetli yani dondurması.
Dondurması da lezzetli.
Çeşit çeşitli
O
Çeşit çeşit de var.
çileklisi var, kakaosu var.
Fıstıklısı.
Allah Allah, o, herkes yanmış, biz, bizim haberimiz yok.
Evet arkadaşlar, Barito'yu öneriyor muyuz?
Barretto böyle reklam yapmıyor.
Öneriyoruz Yunus'cum. Onun reklamını yap YouTube'da.
Barito'yu da öneriyoruz.
Neydi abi reklam? Söyleyelim bir daha.
Baretta derken sanki tabanca...
Barito.
Banitto dondurmaları.
Banitto mu abi?
Evet.
Banito, Banito.
Barito değil değil mi? Banitto. Banitto.
İlker abi de Bir kere.
Banitto abi.
Markaj yap yakın.
Bak, ulan bir de bu bir de marka patlıyormuş, iki milyon satıyormuş, düşünsene.
Banito. Kaptan Banito ya.
Evet.
Esenyurt'ta
Banito, Malito değil ha, Malita değil, yanlış anlamayın.
Yerde şu an üst seviyede satıyor şu an.
Hadi birer slogan
Nasıl abi?
YouTube'a mı atacaksın?
Çok iyi satıyor yani şu an.
Aynen. Yedin mi abi? Güzel miydi tadı?
Efsane, ben çok beğendim.
Evet.
Bir de o da var yani.
Gerçekten beğendim yani. Şey olarak söylemiyorum.
Ben niye yemedim ya?
Abi bunlar hepsi Sofi'dir ha. Yalan söylemezler.
O da aklıma geldi.
Tamam biz hemen talebeler alalım.
Ben de bir irtibata geçemedim.
Hangi market markette satıyorlar?
Çoğu markette var ya.
Banito.
Abi kürsülere de koy şöyle reklam olarak çıksın.
Yani bir yerel marketlerde var.
Banito şeyi.
Bakkallar da satıyor.
Kürsülere de koy da.
Bakkallar satıyor zaten. Yerel marketler satıyor.
He, hocanın kürsünün yanına koyayım.
Aynen öyle. Arada bir dondurmadan ısırır hoca da.
İnan Algida'dan da çok iyi.
Filisköy'de de var bir tane. Donilla mı? Bir marka daha var. Şahin abi.
Hı?
Mado, Mado
E, Filizköy'de bir Vanilla mı? Danilo mu? Bir marka daha var.
Onu bilmiyorum.
Ona benzer. Onun şeyi de orada. Biz de gidip çocukları oradan alıyoruz.
Evet, bu da alakasız bir adam. Millet sohbet ediyor.
Ha, abi böyle bir şey var.
Orada kendi kendine hayvanlarla ilgileniyor.
Sen devlet olarak, belediye başkanı olarak buna bir şey yap ya.
Çaktırmadan çay aldı.
Desteklese.
Ya ben yıldızları izlemek istiyorum abi.
Çay içiyor.
Niye biz buraya girdik ya?
Buraya da bir tane şube açtı.
Şu an yıldızlara bakmaya çalışıyor. Göremiyor.
He?
Çünkü çalılar var.
Adam dediğin gibi ta oradan bütün Türkiye'ye dağılım yapıyor.
Evet.
Bilmez mi ya? Ben Allah
Ki satıyordu yani.
Mesela benim en büyük hayalim mesela bir
Allah. Neyse bu da güzel.
Adam diyor ki bunun sahibi.
ev yapacağım böyle. Evin çatısı komple çatı cam olacak.
Abi diyor ben bunun reklamını yap. Abi demiyor da ben diyorum şimdi adam yaşlı bir adam yani.
Yattığım zaman sırf böyle yıldızlara bak.
Bunun reklamını yaptık biz diyor
Bak İlker abi adam ne hayali var görüyor musun?
Oğlum ben kadraja hiç çıkmıyorum.
Batman'da diyor.
Niye?
bin dokuz yüz altmışlarda mı yetmişlerde mi ne bahsediyor
Terasın olsa mesela.
Allah Allah.
adam.
Böyle komple cam olacak. Yattığım zaman böyle üstü açık olacak.
O zaman diyor biz reklamını yaptık bunu diyor T R T'de diyor.
Böyle yattığım yerden yıldızlara bak.
Ama en eskiden yaptığı için şu an tanınmıyor, bilinmiyor.
Ya Allah nasip etsin abi.
Şu an yapsa bilinir aslında.
İnşallah.
İşte küresel güç o kadar çok ki. Adam
Abi küresel güce nasıl geçtin ya?
ama
Sen çok AK Parti mi izliyorsun? Ne yapıyorsun? Küresel güce nereden geçtin sen ya?
Banitto'dan.
Ya A Haber mi izliyorsun? Lan biraz da Halk T V izle ya.
Oğlum Banito'dan Algida'ya, Algida'dan
<laughs> Adam dış düşler diyor.
Siyonizme, Siyonizme de her yerde bağlar yani.
<laughs> Konuşamıyor. <laughs> Vallahi ben Amerikan oyunları ya.
Hep dış güçler oğlum burada ya.
düşünsene onun reklamını yapacaksın, piyasaya süreceksin. Algida kudurur, kudurur.
Aynen öyle.
Tabii.
üç liraya düşürür dondurmayı.
Aynen öyle abi.
Bak adam, bana bak,
Adam batır abi burada.
Batsın.
adam bir iş yerinde bak koca bir şirketin dengesini değiştiriyor, görüyor musun? Tek bir adam.
A aynen.
Allahu la ilahe illa hu alimul gaybi ve'ş-şehâde huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahu la ilahe illa hu el-melikul kuddûsus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir.
Subhanallahi amma yüşrikûn. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Arkadaşlar uyuyamıyorum. Adamlar horluyor. İyi geceler. Kamyon çalıştı. İnek obası uyan.
Oğlum sen niye geziyorsun evde lan?
İzci uyumaz.
Şahin abi, şey, e, Şaban abi çek, Şaban abi çek.
Şaban abi Melemen'den, yumurtadan melemene geçti.
Kimse çekmeye gerek yok.
Kendisi cezalı. Çayı unutmuş. İstihbarat aldım. Yani sabaha kadar sordum bu çayı unutan kim diye. Bir ceza keseceğiz.
Yakaladık.
Bakalım ne olacak.
Şey unutan demeyelim de unutulmasına sebep olan değil.
Evet. Ne yapalım abi?
İstemeden.
Suya mı basalım? <laughs> Ne yapalım şimdi, bu abiye bir ceza keselim mi?
Bizim, bizim hocalar kalktı mı hocalar? Hocalarım kalktı mı hocalarım?
Evet.
Ben bakıyorum abi daha
Ama güzel bir ortam oldu. Melemenler pişiyor. Evet arkadaşlar. Şahin abi yemekleri hazırlamış.
Yavaş yavaş soframız tamam.
Bak yakışıklı abim, bak görüyor musunuz?
Neredesin lan sen? He?
Kaytarmaya gittim abi.
Şerefsiz atacağım oğlum denize seni.
Abi neler yapmış böyle ya.
Vallahi var ya.
Helal olsun adama ya. Bak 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 bak.
Müşahede etmen lazım abi.
Ettik gittik sabah.
Yakından. Ettin mi?
He.
Abi böyle bir şey yok ya.
Sabah gittik. Hatta bunu tedavi ettik.
Kimi hamuru mu?
Ee,
Bir atsaydınız denize bunu.
He.
Belki kurtulurduk.
şeyden aşağı inmedik ya, orada merdiven.
Başkanım Allah razı olsun ya. Vallahi getirdiniz yani.
Cümlemize Allah razı olsun. Allah sizden razı
Mer
Vesile oldu.
olsun.
merdiven gibi bir yere çıktı orada. Can
İnşallah ama bu sezon bitti galiba ya.
Abi iki bin yirmi beş yılı.
Ben bunları zor yakaladım zaten. Haftaya kalsa hiçbiri gelmezdi abi
Fatih
Arkadaşlar bu
ya.
şu bıçağını sen niye alıyorsun?
bu bizim ilk defa yapmış olduğumuz bir kamp organizasyonu oldu.
Şey abi.
Evet, biraz amatör oldu. Profesyonele geçeceğiz hocam yani.
Yani abi daha ne olsun yani, çadırımız var, kamp ışığımız var, kahvaltımız var.
Tabi tabi. Tabi.
Bu kimin bıçağı?
Bu Fatih'in bıçağı.
Abi sen ne, nasıl bir adamsın ya, bu ne ya?
Şöyle sabah olan
Şuraya bak abi, abi biz ne pro, şey, amatörüz, biz profesyonel.
şöyle. Tabi canım tabi.
Ya şu arabanın camına baksana yürü.
Çayı hallettik. He?
Şu
Tamam abi. Çayı hallettik ama yani Şaban abinin cezası kalktı adam. Yoksa cezası büyük olacaktı yani. Hüseyin abi sen niye hiç konuşmuyorsun ya?
Ne konuş?
<laughs> Güzel, ne konuşayım diyor. Bilal, iyi uyudum yavrum. Hala uyuyamadım oğlum.
Sırtım ağrıyor abi.
Sırtım mı ağrıyor?
Abi onun kapağını aç.
Oğlum ben sana ne dedim? Yerde yatma, yer çeker demedim ben size. Evet, İlker abi çayı demliyor.
Nerede yapayım mesela? Havada.
Ama yine de çaysız kalmadık ya İlker abi.
Şey çekmedi ya. Bir tane post yapıyor.
Çocuklar atmışlar.
Suyun içerisine
Ekmek bana.
Hocamız da uyuyor abi. Yakup Hoca. Enes Hoca, Yakup Hoca. Evet, tekrardan devam ediyor. Hocalar beyaz çorap giyiyor, görüyorsunuz.
Yurt hastalığına kapar vallahi. Fazla protein.
Ay.
Adam hastalığına gel bir hava atın, zengin hastalığı diyor ya.
Ama çalışıyor. Et yemiyor. Yiyemiyor. Zengin hastalığı.
Of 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 of. Yumurta en son mu kıracaksın abi?
Suyunu çeksin bir anda.
Allah. Şöyle bir de manzaramız var, onu da çekelim. Eti aldım mandarada. Evet.
Bu manzara. He, sen bunları birleştir.
Of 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 of.
Gene yüklü kullanabilirsin ama ben bunu uyarladım.
Of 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 of. Ustayı şeyden getirdik. Ra Ramzi Usta. O ne, neydi ustanın adı ya? Neydi lan o ustanın adı? Tuzcu var ya.
Nusret.
Nusret'in yanından getirdik. Bakın abi doğrama şekline bakın bak. Tak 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 tak. Bu yavaş çekimi Nusret'in ama hızlı çekimi Nusret. Bu öğrencisi.
Oğlum adamı heyecanlandırmayın lan.
La Yunus.
Abi kur...
Şerefsiz atacağım denize. Sen dedin mi ben?
kurban mı kesiyorsunuz abi biriniz başından tutun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şahin abi sen bir şey biliyorsun.
Amcam derdi bana canlı yayın aracı gibi dersin.
Şu evliya.
Korkmayın, bu videoyu bu kadar izlemezler.
Lan Osman iki de geldin lan.
İzlenmeyen telifi basarım zaten.
Ha?
İzlenmeyen telifi basarım ya.
Hoca sen uyurken yakaladım. Sen hiç konuşma.
Ben kesin diyecektim lan.
İkinizi birden.
Domates sosu var burada.
Ekip sağlam.
He? Domates salatalığı yetişebiliyor musun?
Yunus telefonun şarjı olsun bırak.
Doluyor doluyor, sen rahat ol ya. Powerbank geçmiş elime. Lan ben de iyiyim ha. Video ayağına yemeği yiyorlar abi ya.
Yok yok sen çekmeye devam et ya. Sen çekmeye devam et.
Şahin abiye bak. Niyeti.
Oğlum sen niye sırt pırt video çekiyorsun ki ya?
Çek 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 çek.
Niyeti bozmuş ya adam. Bak nasıl yiyor. Bak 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 bak.
Evde denize nasıl atacağım şimdi bak.
Bak bak bak. Am. Bak yedi.
Ağzını ağzını.
Afiyet olsun Ahmet. Arkadaşlar kamp hız, bütün hızıyla devam ediyor.
Yani ben servise götürme demiyorum yani. Yine servise götür.
Evet.
Ama şu anda olası bir arızada garanti kabul etmez. O yüzden bir an önce götür.
Aynen öyle İlker abi. Cemaat. Mangala yakın cemaat.
Sen bayağı yardım ettin oraya, Allah razı olsun. Bak adam uğraşıyor. Az önce sordum dedin ediyorum ediyorum dedim.
Bak sen şimdi şey yapar bak.
İşin gücün şu.
Bak sen bununla uğraşma fazla.
Abi sen video izledikten sonra diyeceksin ki bu çocuk iyi ki sadece bu işi yapmış. Ama iş işten geçecek günahımı aldıktan sonra.
Bununla uğraşma.
Abi tavayı yıkadım ya.
Tava yukarı çektin mi videoyu?
Yo onu çekmedim. Onu melekler yazdı.
<laughs>
Vay.
<laughs> Ya. Hocalar işini bilir bak.
İşte onu yaparken çekememiş bir taraftan.
Hocam yine rahatını bulmuş bak. İnşallah bunlar ahirette de rahat eder bak.
Ha nerede?
Oturmuş sandalyeyi altına almış.
Ne yapıyor?
Şu tahtaları alalım abi.
Bak ne kadar adam.
Ne kadar ince ince kesiyor.
Maşallah maşallah. Adam hiç kendini incitmiyor ya, helal olsun.
Osman çık oradan lütfen.
Aynı ben. Ben de öyle çalışırım.
Osman.
Bir saat iki saatte
Osman onları atma Osman, onları yakıyor ya.
Bir dakika abi.
işi.
Abi o odunu verir misin?
Abi bir dakika.
Odunu verir misin abi?
Salyangozları yakıyor adam.
Neyin?
Odun odunu.
Ne yapacaksın?
Tamam bu oldu.
Tamam yerleştireceğim işte, dur.
Tam böyle güzelce yap abi.
Şu, şu odunu da alır mısın abi?
Merhabalar.
Merhaba. <laughs>
İbrahim orada uzun şey odun var mı?
Kafama geçirmedi abi. Fatih sana yardım edeyim.
Bana yardım eder misin?
Oteli de getir şey.
Bir et dedin ama öyle bir ses geldi sonra geri söndü.
Bir tane tel sığıyor mu oraya?
Yok ya.
<laughs> Gerek kalmadı galiba. Evet hocam, Master Chef.
Katıldım desem.
Katıldın mı?
Ha.
Ciddi misin ya?
Şaa.
Sen ne yapıyorsun oğlum ormanda?
Kaydıra kaydıra pişirelim. Abi doldur.
Getir şeyi.
Master Chef İmam İmam.
Yunus Efendi, yardım edeyim diye sorulmaz, yardım edilir.
Ha.
Master İmam.
Yavaş yavaş sinirleniyor. <laughs> Çalışmadığımı bunlar ne zaman fark edecek biliyor musun?
Yavaş yavaş kimse görmedi.
Eve gittiklerinde. <laughs> Aynen öyle. Abi arkada öyle bir manzara var ki inanamam ya.
Yunus.
Ne var la? <laughs> Abi şu manzaraya bakar mısınız?
Serseri.
Bak ekrandan bakın. Başka hiçbir şey yapmayın. Ha.
Efsane gecesi.
Görüyor musunuz mu? Allah'tan İbrahim montaj işini iyi yapıyor. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, mangalımız hazırlanıyor.
İbrahim arada bunları da arada bunları da
Mangalda yaptıklarımızı arkadaşlar bu şekilde.
İbrahim.
Oğlum çiğ yeme, yeme lan çiğ eti.
İşte mi? Deldim bayağı da ama.
Osman çiğ et yeme oğlum. İş biraz ağır olsun ki kendini göster.
Pişireceğim, pişireceğim.
İşte mi?
Ya oğlum dağıtma şeyleri İbrahim.
Of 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 of.
Yunus ekmeğini al gel onu. Beraber.
Yok abi hep beraber oturalım ya.
Biz eskiden ne yapardık memlekette biliyor musun abi?
Ben öyle hiçbir şey anlamadım ha.
Babam böyle alırdı abi kanadı böyle. Kanadı manadı alırdı abi böyle saca koyardık böyle.
Babanın ismi ne?
Bahçede. Karıştırma baba.
<laughs> Oğlum ismi ne babanın?
Zakir.
Zakir.
Evet.
Zakir amcaya buradan selamlar.
Bir göstersene bir, göstersene bir.
Hele.
Bu videoyu Zakir amca izlet mutlaka ha.
Memlekette yapardı böyle.
Aynen. Keşke benim babam da memur olaydı.
Biraz da
Memur oğlu olunca böyle işte hayat.
O kadar çevirmene gerek yok oğlum. Hele bak saniyede iki tur attırıyor. Dur lan sakin ol.
bir şey yok abi adam ne yapsın? Yunus yapıyor ya böyle. <laughs> Onur Bey. <laughs>
He, akşama kadar aynı yerde abi.
Onu yapma. Hayır, hayır, hayır.
Onur Bey.
Yalnız mekan çok güzel. Mekanımız böyle ormanlık alanda. Gece göremediniz bak. Etler buradan.
Sen bu kadar videoyu nasıl birleştireceksin çok merak ediyorum.
Duman duman.
Editörlerin yok mu senin?
Var. Ya ben de yapıyorum da bu kadar videoyu birleştiremez ya.
Evet.
Selamünaleyküm.
Yakup ismini unutmayacağım seni.
Yunus.
Evet bu da Hüseyin Usta.
Ya yardım et video çekeceksin adama ya.
Bu ekibimizin yeri. Bu Sinirmen.
Allah Allah. Fesubhanallah ya.
Sinirmen bu sinir.
Adam nasıl tek başına katlayacak koca çadırı ya?
Yardım edeceğim abi.
Ne zaman, yarın mı?
Ben sosyal medya şeyiyim. Neydim abi?
Sen sosyal medya hiçbir şey.
Ha? Bu videoyu izleyince çok teşekkür edecek ha.
Ne konuda?
Ömer tuttu senin yüzünden.
Ha?
Ne konuda?
Çok güzel bir video birleştireceğim için.
La havle ve la kuvvete ya.
Güzel olacak yani.
Ben.
Evde böyle boş filmler izleyeceğinizde bu anınızı izlersiniz.
O, oğlum adamın şeyini tut, şeyini.
Neyini?
Çadırını.
Bu dondurmacıyı kim aldı abi kampa ya?
Tut.
Şu eti yesem de gözlerim açılsa ya.
Şimdi yüksele gitme, yüksel senin.
İki yıldır et yemiyorum ya.
Yüksel senin üstünden bir geçsin. Orada Özkan arayacağım oğlum pazartesi sabahı.
Ne diyeceksin?
Ez bunu diyeceğim.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakayım yok.
Aha adamlar katlıyor işte. Bu benim oğlum. Ben yardım etmiş oluyorum.
Bunu ye diyeceğim. Ye ye. Bunu bitir diyeceğim.
Ya bırak şu işleri ya. Devlet su işleri.
Senin kemiği de senin.
Hepsi bunun üstünden geç diyeceğim. Spatula kazıyım diyeceğim.
Abi kavun mu vardı?
He?
Kavun mu vardı?
Kavun var evet.
Abi nasıl hatırladın? Biz onu Fatih ile yiyecektik ya.
Kavunu doğrayacağız. O hocamın işi.
Doğru mu şimdi yemekten önce?
Öyle mi?
Gerek yok bence.
Yemekle gider o diye düşündüm. Karpuzun yerine ama.
İstersen etten sonra yiyelim abi.
Onu tabii lazım.
Sence abi?
Et,
Tabii tabii tabii.
Çünkü sonrasında çay içeceğiz.
etten sonra yiyelim.
Tabii canım bizim klasik. Sen doğru hocam onu.
İstersen çayı da içelim hep beraber, iş işten <laughs> çıksın.
Bir hepsi hemen yedik.
Aynen.
Çayla beraber.
Dövme Allah aşkına ya. Bırak ya.
Vallahi belim ağrıyor ya. Başkasına sözüm var.
Ocakbaşı gibi oldu ha. Ocakbaşı.
Yavrum bir dur.
Şuraya bir yazı yazsana abi. Et mangalı olur. Burada bir kesinlikle denize girilmiyor. Buranın denizi yedi yirmi dört saat dalgalı. Sadece manzarası var. Başka bir şey yok yani. Başka hiçbir şey yok. Allah. Ömer nereye gidiyorsun Ömer?